Şeyin dükkanındayız. Dükün.
Ben de üstümdekini sandığa atmıştım en son.
Aslında bizim base'e gidip şey yapalım mı ya? Üstümüzü boşaltalım bir.
Ben şu an base'e gidiyorum aynı şekilde üstü boşaltmak için.
Öyle.
Beceriler. Aslında sen bana bir şey mühendisliği demiştin değil mi? Ha, gelişmiş mühendislik.
<clears throat>
Onu aç demiştin değil mi sen bana?
Hı hı.
Oğlum bizim şey yapmamız lazım. Kütüphane bulup orayı lootlamamız lazım. Kitap lazım bize bu bir sürü.
Buluruz buluruz. Şimdi zaten bir oha 15.000 para istiyor potaya. Dövme çelik, çelik ok başı ve kurşun geçirmez cam üretmek için demirci ocağına pota örs.
Hı hı.
Kral sende para var mı?
Nakit para mı?
Nakit para dedim. Hayır. Şey kumarhane jetonu.
414 tane var şu an.
Çok acil lazım şu an.
Bir dakika geleceğim, şu üstümü boşaltayım.
Karnı aç.
Bu benim açlık çok kötü seviyede.
Al.
Yemeğiniz var mı?
Bekle. Al. Al bundan bir tane ye.
Balık çorbası.
Bak şimdi bak. İç bak şimdi olacak izle. Sen ne içtin?
Senin bana attığın şeyi içtim.
Sol tarafa bak şimdi neler artıyor. He?
Ne?
Ne artıyor sol tarafta şu an senin?
Canım arttı.
Başka?
Başka, bala başka bir şey artmadı.
La 80 can, 40 yemek, 40 su veriyor. Nasıl bir şey yapmadın? Sen ne yedin?
Ha, aynen yemek. Ama hala açım ben. Çok kırmızı seviyedeydi ya. Sen bir de ben yanlış şey yemişim. Dur.
Yanlış şey yedin çünkü oğlum. Heh şimdi seyret bak. Amına koydun ortalığı.
Heh tamam.
Bak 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 bak.
Oo. Oh. İyi maşallah.
<laughs>
O 9 dakika yemek yemeden kalma şeyim. Çatal işareti var.
Aynen bak 53 yemek veriyor. 10 su veriyor çorba. 80 tane sağlık veriyor. Bizim bu çorbaları öğrenip yapırsak siktik ortalığı gözü. Bak söylüyorum.
Bu var, rahatladım ha. Ama bizim bir şeye gitmemiz lazım. Beyze gidelim, bizim bir şeye gidelim Beyze.
Oğlum ananı satayım. Envanteri boşaltınca ne güzel koştum ya. Benim biyolojik sorun hala devam ediyor. Bal lazım bana ya.
Bal bende yok.
Var ya bu orospu amma kazık ya ben sana söyleyeyim. Sattığım şeyi 100 katına falan istiyor geri amına koyayım almamış.
<laughs>
<laughs> Orospu çocuğu.
Kahpenin evladı.
Arslan benim bir hazine görevi vardı. Onu almıştım. Yapalım mı bir dakika?
Hangi görevle durun geliyorum ben de.
Ufak bir görev ya. Hazine şeysi de duruyor, yapamadım.
Seni sikerim bak.
Ne oldu oğlum, küfür etme la terbiyesiz.
Pardon sen söyledin değil mi? Doğru.
Evet, ne diyor?
Sen...
Geldim. Parayı attım. Atamadım.
Hı.
Oh, how's my favorite
Bana bir iş ver.
Bizim base neredeydi ya?
asshole doing tonight?
Ben base'im.
Hey, jerk.
<laughs>
Can't say I'm not surprised. Good luck, kid.
Ben bir tane görev aldım, ona doğru gidiyorum.
Ben de kendi şeyimi yapayım ben. O görevim var benim.
Ha bak otomatik paylaşıldı görevler şu an.
Bileyim ben de. <coughs>
Gelin bekliyorum. Lan.
Oğlum bana niye kadar küfür ediyor? Çok teşekkür ederim. Şimdi git götünü parmakla diyor bana. <laughs> Orospu çocuğu.
Oğlum sakin ol lan. Şşş.
Al. Dur dur pardon. Sen bunları koymuyorsun değil mi?
Ben oğlum editlemiyorum ki, direkt atıyorum YouTube'a öyle.
Emin misin? Cidden böyle direkt paketliyorum.
He.
Sıkıntı olmaz herhalde bu bakir kertenkele sövüyorum zaten bir sürü. Ne diyorsunuz?
Küfür etmemeye çalışalım da oyundaki şeylerden sıkıntı olmuyor. Diye biliyorum.
Nasıl oyundaki şeylerden ya?
Abi bunlardan bal çıkması lazım değil mi?
Gülüm kral. Az kaldı yani. Bekliyorsun değil mi beni?
Daha göreve gitmedim ya. Alp nerede?
Hak ettiysem eyvallah. Bilmiyorum ki nerede.
O Alp niye gelmedi oğlum?
Geliyorum, siz neredesiniz?
Bize doğru gel kanka.
Tamam, yakınım yakınım ben.
Dur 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 dur. Okla orası suyla.
Ama koşamıyorum. Çok fazla ağırlık var.
Geliyorum. Gelemiyorum. Geldim.
Görev arkada, gelin yanıma başlatayım.
İçinde misiniz? Benim içinde misiniz?
Hı hı.
Arkadayım.
<coughs>
Geldim.
Başlattım.
Lan biz başlatmadan mı girdik oyuna?
Vuramıyorum şu an. Çok şeyim var.
Ananı satayım, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Vallahi ben de ateş silah kullanacağım. Yapacak bir şey yok.
Kral tek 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 amına koydunuz beni. Gençler sakin. Tek tek.
Ben görevi buldum la. Siz de bulun beyaz nehir malzemelerini. O sırada loot yapalım burada.
Nereden geliyor bu zombi sesi?
Ne bileyim amına koyayım ya. Abi siz niye aşağı kata inmediniz?
Ben aşağı kattan geldim ya.
Sen buldun mu Alp?
Ha?
Sen buldun mu nehir malzemelerini?
Ha, bulamadım.
Onları bul bak ama. Baya bir şey veriyor.
Vallahi etrafa bakıyorum ama
Direkt üstünde göstermesi lazım ya.
Aynen.
ne göstermesi lazım?
Sen gez odaları teker teker gördünüz zaten.
Şimdi üstteki şeyde bir sarı çanta işareti çıkması lazım.
Bak gel gel bak senin burada bak senin burada senin burada gel. Bak senin burada galiba. Dur.
Dur. Neredesin?
Alp gel.
Sarı çanta işaretini gördüm de.
Aynen.
Tamam. Hı.
Herkes aldı mı?
Aldım.
Al. Tamam.
Arslan sen aldın mı?
Aldım ben de.
Tamam gidelim.
Gençler bak çok başka yerlerde böyle lootlar var, bilginiz olsun. Hiç olmadık yerlerde çok loot var, bilginiz olsun.
Ben loot'tan dolayı koşamıyorum zaten. Base'de bizim gidemedim.
Benim şu an envanter full.
Ben de aynı şekilde.
Bence biz direkt ilk baş base'e mi gitsek? Daha yakın bize base.
Siz gidin, ben direkt gideyim ödül alayım.
Dur.
Senin envanter full mü?
Benim boş ya, ben base'e gittim ya.
O zaman ben de biraz atayım, beraber mi gidelim? Ben de alayım hem bitmişken.
At. Gelin paylaşak.
Gel paylaşalım. Lootları stok stok yapalım. <clears throat> Yemek var şimdi bir tane. Karnı aç olan var mı?
Karnım aç olan. Benim açlık yok.
Bunları alın, su atıyorum yere.
Var ama susuzluk var tabii.
Nerede?
Attım ikisini galiba. Heh.
Al.
Gece oldu.
Akşam oldu eve abi. Eve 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 eve.
Direkt eve eve şeye gidemeyiz. Tüccar kapalı.
<coughs> Güzel koşuyorsun kral da biz nasıl koşacağız?
Siz gelin, ben sizi koruyacağım. Az siktir. Silah ölecek. Boru lazım ya. Şey tamir etmem için.
Yok onlar.
Gel Alp gel. Onu satayım.
Bu ne?
Kaçın kaçın, geliyor geliyor, bir sürü geliyor.
Koşabilsem keşke.
Beyze koşun, Beyze geliyor. Öldürdüm şerefsizleri.
Sen nasıl koşuyorsun lan o kadar hızlı?
Aa, koştum da.
<coughs>
Benim enfeksiyon yükseldi ya.
Aa.
Sandık yok. Hepsi dolu sandıklarım
Gençler. Dol değil. İlk başta bir yerden baştan bir yerden başta tek tek koya koya git.
Oğlum bende bir enfeksiyon var, geçmedi hala ya.
Öyle
%26'ya çıktı enfeksiyonum. İstemem
Ben öfkeli yumruk verecektim birisine.
Ben
Tamam gel vereyim.
buradayım.
Heh,
Pompiş
şöyle attım.
aldım.
yatağınızı koyun gençler.
Benim yatağım <laughs> direkt evin önünde yapılı.
Ben daha yatak üretmedim. Yatak üretiyorum ben.
Boru var mı lan hiç?
Ha gerçi bende bir tane daha vardı. Hiç boru yok mu lan bizde?
Vallahi. Boru yok bende.
Ha var, tamam aldım. Herkese birer tane atıyorum. Attım Alp. Arsan bu senin.
Aldım.
Bir dakika.
Silahlarınızı tamir edin.
Tamam bir dakika.
Oo iyi yaşa kardeşim.
Hep beraber, hep beraber sen de o. <clears throat> Hı, şuraya aydınlatalım bir yer değil mi? İşte tahta olan var mı? Tahtası olan.
Attım.
Tahta bende var.
Aldım tamam. Gençler. Oy 16 pardon kaç? 16'dan suyumuz pişiyor. Bakın gençler. Görüyor musunuz?
Ah, ben de onu diyecektim. Su koyalım içine. Bende de var su.
Dur lan bende de 15 tane var. Dur dur.
Ekleyin bulanık suyu içine.
Kullanmazsan ekleyeceğim.
Yok ben kullanmıyorum, şey kullanıyorum. Alp.
Ha Alp sen bilirsin.
<laughs>
Ben ekleyemiyorum şu an. Dur bakayım.
Nereye eklediniz lan?
Ben nereye ekleyeceğimizi ben de bulamadım.
Su.
Bak eklemiyoruz bak girin. Bak.
15 tane 16 artı 10 15 tane pişiyor şu an su.
Heh aynen heh, öyle bak bildin.
Ha?
<coughs> Bak ne yap biliyor musun? Girdiğin zaman sol tarafta bak menü var görüyor musun? Orada bak su menüsü var bak su menü. Su menüye bas pişir de.
Tamamdır.
Gene soru sordun abi. <laughs>
32 tane 32 tane et var bende şu an.
Olur öyle, olur olur. Yok.
Kaç tane şey var şu an tencere? Bir tane mi?
Kral sen şu an boru makineli tüfeği kaç seviye basabiliyorsun? Bak bakayım bir.
Bakayım bir dakika. Boru makinalı tüfek bir seviye.
En fazla kaç seviye basabiliyorsun?
Boru pompalı ikinci seviye yapabiliyorum. Tabanca da ikinci seviye yapabiliyorum. Boru tüfeği 4 seviye yapabiliyorum.
Boru makineli. Boru makineli tüfek değil mi? Bak boru makineli tüfeği.
Boru makinalı tüfek bir seviye. Bizim kullandığımız şu an.
4 seviye olan ne?
4 seviye olan keskin nişancı boru tüfek direkt. Tek tek atan. Dövme demirimiz var mı lan? Boru yapayım bize.
Yapabiliyorsan dövme demir bak bakayım var mı bilmiyorum bakmadım.
Elektrikli alet parçaları falan var bende. Mekanik parçaları.
Oğlum en üst sandığı kim kullanıyor? <laughs>
Kimse.
Ben kullanıyorum.
Ben hatırlıyorum bizde dövme demir 3 tane varmış. Üçünü de yapıyorum bu boru.
Maymuncuk koydum.
Yedek herkese birer tane atayım. 24 saniyeye tamamlanıyor.
Bizim şey nerede? Set, dikiş seti.
Hangisi la? Hurda polimer mi?
Ha bu.
Pirinç ne işe yarıyordu lan? Şunu biriniz alsın.
Bu ne? Kısa demir aldım bunu.
Silah tamir şeyi boru tüfeğin için. Bu da senin. Tamam. Şimdi bir becerilerden şeye bakalım. Dedik. Aa, ben talihli yanıcı kilit açma full.
<coughs> Gençler.
Hı.
Bir dakika.
Oğlum biz hiç kitap okumamışız hatta ha. Bizim çalışma tezgahını okumamız lazım. Medikali okumamız lazım.
Gençler bir de haşlanmış yumurta koydum fırına, bilginiz olsun.
Güzel.
Hatta bir de ızgara mısır, bir de ızgara mısır koydum.
3 puanım var. Neye vereyim?
Benim de 3 puanım var. Şimdi çok iyi dedin. Ben şeye basıyorum.
Bak genel avantajlardan mı gidelim yoksa normal şeyden mi?
Bu şey var ya, bilmiyorum ama ben dayanmaya basıyorum. Dayanmada bak mesela en aşağıda bak kardiyo var, kardiyo. Hani hızlı koşarken dayanmada bak artı.
Kuvvette miydi lan o? Nerede? Hayır oğlum şey olarak algıda mı kuvvette mi onu diyorum.
Dayanma dayanma.
He. Acı toleransı kassak mı lan acaba? Ağır zırh açayım mı?
<coughs> Ben hiç açma çünkü ağır zırhım şu an olmaz. Bence boş yere harcarsın.
Tamam.
Yapacaksan orta yap istiyorsan. Hani yatırım yapacaksan. Çünkü ağır zırh zannetmiyorum kullan.
Ortadan bir tane vermişim.
Ortadan basabileceksen ikiye bas.
Ortadan Melitan'a da verdim. 2 oldu.
Tamam, bence orta iyi şu an bence.
Acı toleransı veriyorum bir tane de.
Bence yani.
Tamam.
Gençler.
Hı,
Bisiklet yapabiliyoruz bu arada, bilginiz olsun.
yapalım.
Bisikleti öğrenmişim. Hem de güzel sağlam bisiklet çantası falan da var.
İlkel yay 2 seviye.
Gençler bisiklet için mekanik parça bir tane
Bisiklet ben de yapabiliyorum lan.
ama bisiklet gidonu lazım.
Oğlum ben mayın da yapabiliyorum bu arada.
Mekanik parça ben eklemiştim kutuya.
Mayın ben yapabiliyorum da. Gençler <coughs>
Atel aloe vera. Mesela bisikleti takipte.
bant var mı? Bant deri mekanik parça bir dakika. Bant deri mekanik parça.
Mekanik parça var. 10 tane var.
Nerede? Bant.
Bu beyaz nehir malzemesini nereye koyayım? Burada mı kalacak?
Onu o envanterinde kalsın. Onu şeye geri vereceğiz.
Onu şimdi satacağız.
Asiktir. Oo kardeşim afiyet olsun.
Ne oldu?
Yine bir şeyler höpürdetiyorsun.
<coughs>
<coughs> Bisiklet kim yapacak şimdi bize?
Deri. Deri nerede gençler? Benim şu an malzeme çoğu tamam. Deri görüyor musunuz? Ama şey derisi.
Oo.
Hayvan derisi.
Beyler 4 tane suyumuz çıkmış.
Çok iyi.
Attım.
Dur dur kal. Dur ben kendime gideceğim kendime.
Bir tane de sandığa atıyorum. Şu an herkeste birer tane var. Maymuncukları ben kendi üstümde topluyorum. Bisiklet şasi.
Ben bu arada ızgara mısır koydum. Bant var mı? Bant. Sen bisiklet şasisini bastın mı?
Aa, ki araçlarda yok. Yapamıyorsun bisiklet şeyini. Beceri lazım. Bisiklet ve tekerlekleri yok yapamıyoruz.
Aa.
Boş yere malzeme kullanmayalım. Oğlum bizim bir tane kütüphane bulmamız lazım. Acil.
<coughs> Buluruz.
O zamana kadar tabana kuvvet beyler.
Yarın olsun sabah. Şu malzemeyi satalım tamam mı? Şu şerefi satalım.
Ok yapmak isteyen var mı bu arada? Aa, bir dakika. Beyler kömürleşmiş et isteyen var mı? Yapabiliyorum.
Gençler mekanik parça lazım şu an bana. Mekanik parça. Bak mekanik parça. Dur. Aynen.
Büyük ihtimal hiçbirimizde yok.
Olması lazım ya.
Dedi ne oldu?
Bant yaptım 5 tane.
Mekanik parça.
<coughs> Kral bak şunu atayım bak ok var.
Sesim geliyor mu?
Şu an geliyor, ne oldu? Geliyor geliyor alo.
Sesim geliyor mu?
Şu an geliyor.
Geliyor geliyor.
Şu an geliyor.
Tam çıkmam lazım diyecektim. İnternette bir şey mi oldu? Ne oldu? Bağlantı kesildi.
Çıkıyor mu?
Ben çıkayım yani. Yavaştan. Çalışıyoruz. Yorgunluk erken çöküyor. Benim. Gençler iyi oyunlar size.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
İyi geceler.
Eyvallah, sağ olasın.
Gene biz bize kaldık be.
He. Kömürleşmiş et yapayım mı?
Yapabiliyorsan güzel olur yani.
Şey dolu lan, sırası dolu.
Sıra.
Yapamıyorum şu an.
Yaparsın.
Benim üstümde dursun. Gel loot'a çıkalım ya.
Bir dakika geliyorum şimdi.
Kağıt, tarifler. Çalışma tezgahı yapmamız lazım ya. Petrol kayası var mesela. Benzin bidonuyla yağ beceri lazım oğlum hepsine ya.
Evet. Çalışma istasyonları kitabı bende niye kral şeyde? Oğlum daha 50 tane daha lazım bize kimya standına.
Evet. Oğlum hemen yapılmıyor ya onlar.
<clears throat> Kral bize tahta kütük lazım. <coughs>
Bizim evin orada gece kulübü mü varmış ama? Yine bulanık su buldum. İyi su yaparız.
Oğlum burası neymiş lan böyle? Hoşuma gitti lan bura.
Kral deri lazım.
Heh.
Şey yapıştırıcı.
Ananı satayım.
Çok yapıştırıcı lazım şu an.
Yapıştırıcı sandıkta vardı, ben üstümde yok şu an.
Yok bitti.
O zaman geçmiş olsun.
Ciddi misin? Şaka mı yapıyorsun?
Ben de hiç yok, hepsi sandıktaydı ya.
Kral hayvan mı bizim hayvan bulmamız lazım çok acil.
Ben loot'tayım şu an.
<coughs> Kral hiç mi yok ya? Hiç bir tane bile mi yok? Kral şey bulabilirsin deri. Bir tane lazım ya. Bir tane ya.
Yapıştırıcı yok canım hiçbir yerde. Oğlum bizim base'in olduğu yerde hiçbir şey yok hatta. Şeyde var mı tüccarda, oradan alalım bütün parayla.
Buldum buldum. Nerede şuradanmış buldum. Amanın sandıklar çok karışık ya. Adam neyi nereye koyacağım bilmiyorum.
Hı hı. Çelik alet parçaları bu ne lan? Tarifler.
Sabah mı oluyor?
Oo. Becerileri geliştirsek var ya 10 numara şeyler yaparız ya.
Aklımı sikeyim ben ne yaptım amına?
Oğlum terbiyesiz herif, küfür etme.
Pardon pardon dur.